Arkadaşlar hepinize merhabalar. Çok uzun süre boyunca karşınıza çıkamadım ve şu an nedense utanıyorum. Sanki YouTuber olmayı unutmuş gibiyim. Neredeyse bir ay geçti gerçekten, yani uzun bir zaman biraz. Ee, ve arkadaşlar şu an Adopt Me'de değilim. Birinci sebebi Allah Adopt Me'yi bırakmam. İkinci sebebi de arkadaşlar hiç merak etmeyin, yani boşuna abonelikten çıkmanıza falan gerek yok. Yani hiç gerek yok buna, çünkü tabii ki de Adopt Me videoları gelecek. Yani o anlamda bırakmak değil, kendim oynamayacağım. Yani zaten Adopt Me benim için çok önemli bir oyun değildi. YouTube için yapıyordum daha çok. Ama önemli değil, inşallah ebe olurum burada. Yani ıı, yine devam edecek. Bugün o yüzden ıı, İzmir'de olduğum için hiçbir şekilde Adopt Me'ye giremiyor internet dolayısıyla. Yani internet var ama Adopt Me'ye yetecek kadar yok. O yüzden ıı, tekrardan özür dilerim. İkbal Dönmez diye birisi mesaj atmıştı biliyorsunuz yorumlara, imposter'ım. İşte şeyim vesaire. O bendim. Evet arkadaşlar, yani gerçekten çok uzun süre oldu diyebilirim. Normalde hiç bu kadar şey yapmamıştım. Tabii kanalım şey olmadan önce kırk abone olmuşuz. Ay zaten bunu söylemiştim. Lan öldürecektim ya. Allah. Yani gerçekten ım, bayağı özledim YouTube'u. İyi, iyi ki çıkmadım. Allah. Beni görmedi ama büyük ihtimal renk olarak tam çıktığım anda, çünkü şey yaptı. Şey verdim. Ya gördü ama beni ya. Yanlışlıkla bastım. Ya. Ya oha çık ya. Oo bir sürü siyah. Neyse arkadaşlar, bir daha olmak çok kolay tablette. Ve tabletim tamamen değişmiş. Yenisini göndermişler gibi resmen arkadaşlar. Tuşuna basıyorum, çok değişik böyle oyunlar falan gitmemiş Allah'tan. Ben daha çok artık bilgisayardan oynuyorum ve kanalın şifresi aklımda değil. Şeyden zaten öğreneceğim kanalın şifresini de. Ya, başlatmayanlara gıcık oluyorum her neyse. Ve herkes gibi tabii ki ben de Among Us oynuyorum. Bu gayet normal bir şey. Zaten neredeyse herkes oynuyordur diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun çünkü. Sonunda, gerçekten sonunda yarım saattir deniyorum ve arkadaşlar hiçbiri başlatmıyor. Böyle bir şanssızlık olamaz. Her neyse devam ediyorum. Tabletim böyle çok değişik, acayip çabuk şarjı bitiyor. Nedense galiba tam yapamamış adam. Bilmiyorum, inşallah gel- Aga o kadar şeyden nasıl yetişiyor benim hızıma? Çok aramızda uzaklık vardı yalnız, siz de şahitsiniz, imkansız. Nasıl? İlginç, ilginç. Allah pardon. <laughs> Aynı server'a bastım, neyse.
Oyun oynarken konuşmak hoşuma gidiyor. Tabii bu Among Us delirmezse gerçekten başlatmayan gıcıklara gıcık oluyorum. İnşallah sen başlatırsın. Galiba bana bugün cidden Among Us oynayamayacağım. Çünkü durmadan başlatmıyorlar ya da hiç de olmuyor. Bari imposter yap ya. Olsun. Kamera odasına direkt arkadaşlar. Bu oyunun mantığı kamera odası. Ama oyunu oynamak isteyenler için değişik yeşil olabilir. Az önceki şey olmasın. Çünkü genelde akıllı olan... Evet, yeşil büyük ihtimal. Ebeler e, genelde tabii ki şey gidiyor, direkt kameraya gidiyor onlar izlenmesin diye. Büyük ihtimal yeşil bu arada. Kameraya gidelim bir dakika. Büyük ihtimal orada saklanmıyorsundur değil mi? Öyle bir şey olduysa yanarım çünkü. Yok, açık yeşil bence. Kanal... Oğlum yeşil mi? Bence yeşil. Oraya bakalım bir yeşil gittikten sonra yeşil çünkü büyük ihtimal. Anam. Yeşil şu. Koş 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 koş. Lan! Ya böyle bir şans olamaz ya. Oğlum niye bana çatıyorsunuz hep ya? Bıktım artık ya. Ya bu ne şanssızlık aga ya. Ya şimdi yorumlara oynayamıyor falan yazıyorsunuz da bu şansla alakalı. Gayet güzel oynuyorum. Şikayet etmeye gidecektim işte. Allah'ım ya. Aslında uzun kameraya bakmak da kötü ama ya, zaten uzun bakmadık o kadar. Bari imposter yap artık, böyle şey olmaz ya. Ya benim şansıma ya. Tüh. Neyse. Hemen kamera odasına zaten. Bir sürü kişinin yanında takılmanız çok daha mantıklı bu arada. Hadi. Oo, bir sürü kişi var. Mor mor mavi. Birisi kapıyı kapattı. Galiba pembe kapattı bu arada. Kaçsak mı? Geliyorlar mı ki? Ama buradan görürüz zaten geldiklerini. Sıkıntı yok. Pembe değil. Pembe beni az şüphelen. Hayır, git buradan. Oh tamam. Pembe, hayatımı kurtardım pembe. Büyük mor olabilir mi? Tamam tamam. Mor olabilir. Bir şey değil mi? Mor olabilir cidden. Ha, sanki görmediler seni. Gerizekalı, sanki görmediler seni. Zaten şey yapmaya gidiyorlar bu arada. Şikayet etmeye gidiyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerizekalı.
Hayatım boyunca bu kadar gerizekalı Among Us oynayanını da görmemiştim. Neyse onlar zaten şey olacak. <laughs> Gerizekalı. Hayır, insan hiç mi akıl etmiyor? Hiç mi şey yapmıyorsun, düşünmüyorsun insanı yanında öldürmeye? Şüphelenmiştim zaten ama yanımda birisi var diye şey olmaz diye düşündüm. Sonunda. Avatarım da iğrenç ya. Böyle kaldı. Hadi bakalım. Şunu öldüreceğim bak. Ben onu kafama koydum. Bir dakika, şurada bir bekleyelim. Şuna bir yer izin vermeyelim, tamam mı? Allah. Koş koş koş. Hah. Oh. Burada beni duyuyorlar ama kim olduğumu bilemez. Bir saniyemizin dolma. Bir dakika, kamera odasına bakalım bir. Şunu da öldürürüz bu arada. Hmm. Oh. Man. Evet. Ben de orada öldürme butonuna basmayı akıl etseydim keşke. <laughs> Hemen avatarı değiştireceğim. Domates. Kırmızıda genelde daha çok ebe oluyorsunuz burada ama o bir iki kere falan işe yarıyor. Arka arkaya ebe olma taktiği. Sonra oyun fark ediyor ve bir daha kırmızıda, ama ben kırmızı rengini de seviyorum. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar bir yandan neden İzmir'desin diye soracaksınız. Arkadaşlar depremde resmini gösteririm bir ihtimal diğer videomda. Bizim evimiz biraz fazla hasar gördü ve bu nedenle taşınacağız. Fazla detaya girmeyeceğim. Biraz o işlerle uğraşıyorduk. İşte ev gezmedir falandır filandır. İnşallah yeni evimde internetim güzel olur. Tek istediğim bu. Hadi bakalım. Imposter ver. Tam biliyordum. sekiz dakika oldu video. Bence bir açıklama için fazla oldu ama olsun. <laughs> Çok fazla oldu. Hep böyle Creator'ken de buraya gir giresim geliyor gerçekten. Adam kaçtı lan. Oğlum turuncu bence. Ben turuncudan şüphelendim. Şuradan gözetlesem mi onu? Bir dakika, oradan gözetleyeceğim. Ya yok. Ya ama her böyle zaten o görür Creator'ı. Ebe ise boşuna ölmemize gerek yok. Rose. Evet, şunların yanında takılalım. Your mom. Yo, sen benim annem değilsin ki. Şimdi bilmiyorum bunu. Turuncu değil. Pink.
Ok yazmam çok saçma. Tamam, pink. Pink'ten biraz şüphelenmiştim gerçi ama birisi olduğu için beni de öldürmemişti yani. He he. Bok purple. Tamam. Sen değilsen purple işaretleriz, merak etme. Arkadaşlar diğer katili buldum. Diğer katil bile şey siyah, benim en sevdiğim renk. Buna biraz üzüldüm. Şimdi kaçıyorum. Birisinin ölmesini beklemem lazım report etmem için. O sırada birkaç görev yapalım. Hiç yap. Burada yapmış. Tamam, sen değilsin zaten. Biz diğer ebeyi biliyoruz. Yormam, boşuna şey yapma. Tamam, black. Burada biliyorum black olduğunu. Bir dakika arkadaşlar. Gerçekten bu arkadaşımızı bir türlü şey yapamadık. Zaten herkes onu işaretledi. Bakalım. <gasps> Ve arkadaşlar artık bol bol Among Us videosu gelecek. Adopt Me maalesef yeni evimize gidene kadar um, gelemeyecek. <clears throat> Bu arada mutfaktaydım. Şey ya yuh artık gıcık oluyorum ya. Bir imposter yapmam yirmi bir olmuş şarjım ve çok çabuk bitiyor cidden. <clears throat> Ya eskiden çok yavaş biterdi de bir dakika. Hemen geç. <laughs> Ya biliyordum, kaçtım ama kill butonuna basmış. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Maalesef bugün şeyim tutmuş ve Among Us'ı çok iyi oynayamadım maalesef. Yorumlara öyle şeyler yazmayın lütfen çünkü maalesef oynayamadım, evet. Bugün şansımız yaver gitmedi. Imposter olmadık. Olsun. Um, şu görev bitsin, bitireceğim videoyu da her neyse. Ya pardon, neyse bitince. Kardeş kahverengi kahverengi hadi. Kahverengi var. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.